Merhaba dostlar, iki haftalık sınav sürecim bitti. Haliyle ben de bittim. Bu videoyu yarım kalan aklımla yapmaya çalışıyorum.
Really, nigga?
Bildiğimiz üzere Justice League Snyder Cut sonunda çıktı. iki bin on yedi versiyonundan zibilyon kat daha iyi olmuş ama şu an bu film hakkında konuşmayacağız. Onun yerine bundan tam on üç yıl önce, ne tamı lan? Onun yerine bundan on üç yıl önce çıkması planlanan Justice League Mortal film hakkında konuşacağız. Konuyu merak etmiyorsanız videoyu hemen burada kapatabilirsiniz. Fazla konuşmadan başlayalım. Şubat iki bin yedide Warner Bros. Kevin ve Michael Mulroney'i Justice League için bir senaryo yazmaları için kiraladı. Ve o Haziran ayında stüdyodan olumlu bildirim almak için teslim ettiler. George Miller yönetmenlik için Eylül iki bin yedide anlaşma imzalarken stüdyo çekimlerinin şu etkinlikten önce başlayacağını umuyordu. Stüdyo Justice League'i tamamen hareket yakalamak için çekmeyi düşünüyordu. Barry Osborne iki yüz elli milyon dolarlık bir bütçeyle prodüksiyon yapacaktı. Çekimler iki bin sekiz yılının Şubat ayında post prodüksiyonun da yapılacağı Avustralya'da başlayacaktı. Ancak Ocak iki bin sekizde Warner Bros. Filmin süresiz beklemeye alındığını duyurdu ve oyuncu kadrosu için bir seçenek gecikmesine izin verdi. Stüdyo senaryonun mükemmelleştirilmesi gerektiğini hissetti. Bu da yazarın grevi yüzünden imkansızdı. Yazarın grevi sona erer ermez Warner Bros. Çekime Nisan iki bin sekiz ortalarında başlamak istedi. Şubat iki bin sekizde Miller'ın Fox stüdyolarının Avustralya'da prodüksiyonu sürdürmek istemesine rağmen prodüksiyonun Kanada'ya gideceği açıklandı. Merritt Allen başlangıçta kostüm tasarımcısı olarak işe alındı. Ancak Kasım iki bin yedide öldü. Weta Workshop kardeş şirketi Weta Digital'in görsel efektleri yapma olasılığını açan bir karar olan kostüm tasarımını devraldı. O dönemde film için bir oyuncu kadrosu resmi olarak ilan edilmemiş olsa da çeşitli haber şirketleri Miller'ın bir film üçlemesi boyunca oynayabilecek az tanınan genç oyuncular aradığından söz ettiler. Daha az tanınan oyuncuları seçme kararı çizgi roman hayranlarından olumsuz geri dönüşler aldı. Ekim iki bin yedide yaklaşık kırk oyuncu Justice League için seçmelere katıldı. Seçmeler bittiğinde kadro şu şekilde sıralandı. Shazam filminde gördüğümüz Adam Brody Flash, yine aynı şekilde Shazam filminde gördüğümüz D J Cotrona Superman, rapçi Common John Stewart Green Lantern, Megan Gale Wonder Woman, Armie Hammer ise Batman rolüne seçildi. Aquaman rolünde Santiago Cabrera, Martian Manhunter rolünde ise şu abimiz olacak. Şubat iki bin yediden Nisan iki bin sekize kadar proje sonunda belirsiz bir ara verilmeden önce söylentilere konuk oldu. Yapımcı Joel Silver yaptığı bir röportajda Justice League'in masaya yatırıldığını belirtti.
Really, nigga?
Aralık iki bin sekizde yönetmenin projeden ayrıldığına dair söylentiler ortaya çıkmıştı. Film yapımcısının bir temsilcisi tarafından bu söylentiler yalanlandı. Ancak filmin durumunu üzerinde ciddi bir şekilde çalışılıyor olarak tanımladılar. Ama filmin işi çoktan bitmişti. Oluşturulmak istenen D C sinema evreninin ilk filmi de böylece çöp olmuş oldu. Eğer bu film çıksaydı ne olurdu cidden çok merak ediyorum. İşleri daha da mı batırırdılar yoksa şu ankinden daha iyi mi olurdu? Belki de D C evreni Snyder Cut'tan sonra kendini toparlayacak.
Ya da defterleri açılmamak üzere kapatıp Flashpoint filmi ile batırdıkları işi sıvamaya çalışacaklar. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Needless to say, I keep a check. She was a bad, bad, nevertheless.
Oh my God, he's dying! Call nine one one!
What's the number? Really, nigga? What's the number?